Pratik yolumuz şu. Birinci kural. Tamlama iki sözcükten oluşur ya en az. Hem birinci sözcük hem ikinci sözcük ne olmak zorunda? Ad soylu. Yani fiil olmayacak. Koşmak, yüzmek böyle eylemler olmayacak. Çünkü ad takımı diyoruz. Ad tamlaması diyoruz değil mi? Eylem olmamalı. Peki ikinci kural. İkinci sözcük mutlaka iyelik eki. Bu da çoğunlukla I, I, U, Ü, S, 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 S'dür. Bazı durumlarda diğer iyelik eklerini de alabilir. Yani ikinci sözcüğümüz mutlaka iyelik eki alacak. Bu örnek vereyim. Anahtar. Onun anahtarı. Bak oradaki ı iyelik oldu. İyelik eki almak zorunda. Benim, senin, onun, bizim, sizin, onların gelecek ikinci sözcüğün başına. Devam. İyelik eki alan ikinci sözcüğümüze şu üç soruyu soracağız. Ne, neyin ve kimin? Bu kadar basit. Bu üç kuralı ve dikkat. Bir, birinci, iki, ikinci, üç, üçüncü. Kolaylıkla aklınızda kalsın diye, böyle kolay hatırlayın diye sıralamayı da buna dikkat ettim. Örneklere bakalım. İkinci sözcük. İyelik almış mı? Onun patisi almış. E zaten en başta hepsinin isim olduğunu da biliyoruz. Ne, neyin, kimin? Ne patisi? Kedinin deseydim o zaman neyin sorusunu sorardım. Dikkat! Şu birinci sözcükte ın, nin, ın, in varsa ekli tamlama. Değiştir, belirtili. Eksiz, belirtisiz. Bu kadar basit. Devam edelim. Bahçe kapısı. Birinci sözcüğümüz, ikinci sözcüğümüz. İyelik eki almış, onun kapısı. Kesinlikle ikisi de isim. Üçüncü kurala geçiyoruz. Şu üç temel soruyu soruyorum. Ne kapısı, neyin kapısı, kimin kapısı? Şimdi burada ne kapısı daha uygun değil mi? Bu birinci sözcük zaten nın nin eki de almamış. Eksiz tamlama, yani belirtisiz tamlama. Hemen üçüncü örneğe bakıyorum. Dikkat! Etmek olamaz. Diğer ikinci, üçüncü kurallara bakmaya gerek yok. Birinci sözcüğümüz, ikinci sözcüğümüz ikisi de isim soylu. Makmek gelmiyor. Peki ikinci sözcük iyelik eki almamış. Sadece çokluk eki almış. İyelik yoksa ad tamlaması asla yoktur. Bu başka bir tamlama. Ne olduğunu söylemeyeyim şimdi. Devam edelim. Birinci sözcüğümüz, ikinci sözcüğümüz. Ev, onun evi. Tamam, yakaladım. Üçüncü kuralı işletelim. Hangisi daha uygun? Kimin? Kimin sorusunda ın in var. Aldığım yanıtta da ın in var. Ekli tamlama o zaman. Adamın biri. İkinci sözcüğümüz. Bir sayı adı. İyelik eki almış mı? Evet. Üç temel soruyu soralım. Ne, neyin, kimin? Neyin biri? Adamın biri. Bak yine cevap aldım. Çok zor gibi görünüyor ama bu üç temel kuralı uygulayınca kesinlikle buluyorsun arkadaşlar. O zaman soruya geri dönelim. Sondan başlayayım. İyelik eki alan bir şey yakalayayım. Bak bunda da çok kolay. İyelik var mı? Yok, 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 yok. Çevresini, onun çevresini yakaladım. Çevre ad. Neyin, kimin, ne? Üç temel soruyu soralım. Mahallenin çevresi. Yakaladım. Kesinlikle isim tamlaması.